Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Eyvah Türkler dönüyor, FETÖ, Türkiye ve Pakistan'ı hedef aldı. Yunan sahiplendi. Atina merkezli Greek City Times gazetesinden Paul Antonopoulos, sosyal medya hesabından FETÖ'cü Nordic Monitor'dan alıntıladığı skandal bir haberi yayınlandı. Firari FETÖ'cü Abdullah Bozkurt'un, Türkiye, Pakistan'ın Hindistan ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı gizli siber ordu kurmasına yardım etti başlıklı içeriğinde asılsız ithamlarla Türkiye'yi uluslararası arenada zor duruma düşürmeye çabaladı. Greek City Times'ın, FETÖ'cü Nordic Monitor'dan alıntıladığı söz konusu içerikte, hiçbir elle tutulur belge veya kanıt sunulmaksızın Türkiye'nin, Pakistan'da gizli siber istihbarat teşkilatı kurulmasına yardım ettiği ve bu sayede Amerika Birleşik Devletleri ile Hindistan yanlısı muhalifleri karalayarak siyasi gücünü zayıflattığı öne sürüldü. Öte yandan Fethullahçı terör örgütünün üst düzey üyesi olan Firari Today Zaman eski Ankara temsilcisi Abdullah Bozkurt'un 2018'de İsveç'in başkenti Stockholm'de kurduğu Nordic Monitor isimli sözde haber sitesi, sistematik bir şekilde Türkiye karşıtı kara propaganda üretiyor. Mezkur sitede, Türkiye aleyhinde olmayan hiçbir propaganda paylaşılmıyor. Avustralya'da Yunanistan'ın diasporasını yürüten Paul Antonopoulos isimli Türkiye düşmanı sözde gazetecinin gündemini ise sadece Türkiye aleyhine sahte ve çarptırılmış suçlamalar oluşturuyor. Twitter hesabındaki bütün paylaşımları neredeyse Türkiye üzerine kurulu. FETÖ'nün yıllardır Türkiye'deki muhalifler eliyle köpürtüp tekrarladığı uydurulmuş suçlamaların konu edildiği içerikte, dost ve kardeş ülke Pakistan ile arasını açmayı hedefleniyor. Bölgesinde söz sahibi olan Türkiye ile kardeş ülke Pakistan arasındaki yüksek stratejik işbirliği, Batı hegemonyasına bir tehdit oluşturmasının yanı sıra Asya'daki güç dinamiklerini de sarsıyor. Bölgedeki statüko hızla değişirken Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan özel kuvvetlerinin 12-20 Eylül 2021 tarihleri arasında Bakü'de gerçekleştirdiği Üç Kardeş 2021 tatbikatı, bölgesel ve küresel aktörleri rahatsız etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.